Ben bir şey buldum. Tuttu fırlattı kalbimi. Ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi. Zamanla zamanla. Üç kere, iki kere, dört kere, beş kere. Aa! Şimdi ses işleniyor şu anda. Tersine çalıyorum. Görüyor musunuz? Durun yeniden kaydet. Durun. Dur dur. Durun arkadaşlar. Şimdi
Arkadaşlar ben bir şey buldum.
Şimdi arkadaşlar normal durun. Şey neydi? Tut tuttu fırlattı kalbimi. Ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi. Zamanla zamanla. Bakın bir daha deneyelim isterseniz. Bakın şimdi.
Anlamaz anlamaz, anlamaz.
Oğlum bu ne? Tut, tuttu fırlattı.